Emin Akbaşoğlu, AK Parti'nin grup başkan vekilliğini de yapmıştı.
Evet. Gözünüz aydın dedi.
Gözünüz aydın, mecliste, kürsüde basın toplantısı yaparken Gabar'da petrol, Karadeniz'de gaz bulduk, sıkın dişinizi, maaşlara iyi zam gelecek dedi. Turhan Bey, düzeleceğiz inşallah. 8 yıldır bitmeyen kriz yapmışlar. Şimdi yeniden Gabar petrolü, işte Karadeniz gazı. Ne dersiniz, emekliye gaz mı veriyorlar?
Ne yazık ki öyle. Buna dair yorum yapacağım ama az önce Selçuk Bey önemli bir şey söyledi. Yıl sonunda Aralık ayında enflasyonun neden düşük olduğuna dair. Geçtiğimiz günlerde onunla ilgili bir çalışma yaptım. Küçücük bir örnek vereceğim size Selçuk Bey. Ve mecliste söylediğim ifadeyi burada kullanıyorum ki televizyonunuza bir şey gelmesin diye. Şeytanın aklına gelmez bu sizin yaptığınız dedim.
Ya
Bakın ne yaptılar. Kasım ve Aralık ayında akaryakıta toplam %5 indirim yaptılar. Tarihinde görülmüş mü? 2 ay içerisinde %5 indirim. Ama Kasım ve Aralık ayında yaptılar. Başka bir şey vereceğim kendi bölgemden. Zeytinyağı. Zeytinyağı fiyatı için Tariş bir açıklama yaptı. Litre başına. Dedi ki 320 liraya alıyorum. Yine bunu mecliste söylediğim için burada da tekrar etmekten imtina etmeyeceğim. Ticaret Bakanlığı Tariş'i aradı. Biz enflasyonla mücadele ediyoruz. Böyle bir rakam olur mu? Düşürün bunu dedi. Ve Tariş 320 lira dediği zeytinyağı alım fiyatını 280 liraya düşürdü. 2 sene önce zeytinyağı alım fiyatı 285 liraydı. Girdi maliyetlerinde %75 artış var. Son olarak çok önemli bir şey söyleyeceğim. Dünyanın hiçbir yerinde ilaç fiyatları dövize endekslenmez. Bir başka ülkenin para birimine endekslenmez. Türkiye'de euroya endekslenmiştir. Her yılın başında yapılır genellikle. Enflasyona etki etmesin diye ilaç fiyatlarını yıl sonuna bıraktılar. Aralık ayında yarısını yaptılar Selçuk Bey. Şimdi Şubat ayında ikinci yarısını yapacaklar. Neden? Çünkü emeklinin ve memurun cebine göz diktikleri için bunlardan medet umuyorlar. Şimdi ilk bölümde anlattım. Dünya kadar vergi toplamışsınız. Ne var ne yoksa satıp savmışsınız. Ülkeyi borç batağına batırmışsınız. Çoluğu çocuğu ipotek altına almışsınız. Emekliden emekliye sıra gelince param yok diyor. Boynunu büküyor. Ne yapalım? Bunlar gariban diyor. Müsait değiliz diyor. Şimdi de milletin karşısına çıkmışlar. Diyorlar ki hadi gözünüz aydın. Doğalgaz bulduk. Petrol bulduk. Hadi bakalım merak etmeyin şu petrolü hele bir çıkartalım. Ondan sonra her şey rahatlayacak. Şimdi tabii son güncel rakamlar yok ama yine Selçuk Bey ilgilendirir. Hemen dosyamın arasında buldum. Gabar'da petrol bulduk dedikten sonra, Gabar'da günlük 100 bin varil petrol keşfettik dedikten sonra akaryakıta yapılan zamma baktım.
Bravo.
Bakın 2 Mayıs 2023 20 liraymış, 28 Haziran 25 50 lira. Ya siz
Aynen öyle. Üstelik petrol fiyatları düşerken dünyada.
tabii dünyada petrol fiyatları düşerken
Ha, onu da söyleyelim.
60 dolara düştü.
Gabar'da petrol bulduk diyorsunuz, petrole zam yapıyorsunuz. Karadeniz'de doğalgaz bulduk diyorsunuz, doğalgaza zam yapıyorsunuz. Bir örnek daha vereceğim. Geçtiğimiz aylarda Tayvan'daydım.
Tayvan'da oturdum bir petrol istasyonunda çekim yaptım. Kaç para biliyor musunuz mazot? 40 lira. Ve ertesi gün Tayvan Maliye Bakanı ile toplantım vardı. Dedim ki kendisine petrol nereden geliyor? Körfez'den geliyor. Yani Suudi Arabistan'dan, Katar'dan, Kuveyt'ten geliyor. Peki nasıl alıyorsunuz bunu? Boru falan yok yani bizdeki gibi boru hattı yok. Yok, tankerlerle getiriyoruz. Kaç günde geliyor? 25 günde geliyor. Ve 25 günde getirdikleri petrolü Tayvan'da 40 liraya satıyor, bizde 60 liraya satıyor. Ve biz doğal petrolü işte boru hattıyla falan getiriyoruz. Ve sonra da bulduk, merak etmeyin. Özetle şunu söyleyeceğim. Artık harç bitti, yapı paydos. Satacakları hiçbir şey kalmadı. Hani Sayın Erdoğan diyor ki 2026'da şahlanış yılı olacaktı. Neyi şahlandıracaksın? 23 yıldır şahlandırmadık, hiçbir şey bırakmadın. Borç şahlandı. Hırsızlık, soygun şahlandı. Sokak çeteleri şahlandı. Efendim bu milletin borç batağı şahlandı. Aldığın vergi şahlandı. Daha neyi şahlandıracaksın? Şimdi de doğalgaz bulduk, petrol bulduk. Hadi gözünüz aydın, emekliye para vereceğiz diyorsunuz. Mümkün değil. Bu şartlar altında emekliye para vermeleri mümkün değil. Bu millette bu şaklabanlıklara şunu bulduk, bunu bulduk diyerek yapılan bir takım politikalara da itibar etmiyor. Derin bir krizle karşı karşıyayız. Uzatmayacağım. Bu ülkenin en temel problemi, Selçuk Bey, birçok programda bir arada olduk. Israrla mutlaka tarımdan bahsediyorum. Bakın Ekrem Bey, Türkiye ciddi bir gıda kriziyle karşı karşıya. İddiayla söylüyorum. Sokaklarda dolaşan, çarşı pazar gezen birisi olarak söylüyorum. Köylerde gece yarılarına kadar o köylülerle oturan birisi olarak söylüyorum. Tarlaya gidip onlarla çapa sallayan birisi olarak söylüyorum. Türk tarımı ve hayvancılığı planlı bir şekilde bitirildi. Allah aşkına son 2 ayda yem fiyatına 4 kere zam yapılır mı ya? 4 kere zam yapıldı. Bu şartlar altında yemin girdi maliyetinin %60'ı ithalata bağlı. Mısır'ı ithal ediyorsunuz. 4,5 milyon ton mısır ithal ettiniz geçtiğimiz bir yıl içerisinde. Soyanın %95'ini ithal ediyorsunuz. Dolayısıyla hayvan yeminin %60-65'i ithalata bağlı. Hayvan da Brezilya'dan, Uruguay'dan geliyor. Hayvan da ithalata bağlı.
500 bin baş daha alıyorlar.
500 bin baş geliyor, ilk parti Bandırma'ya geldi.
Hı hı.
Çobanın da zaten Afgan ve Suriyeli.
Suriyeli.
Onlar da senin verdiğin maaşı dövize çevirip ülkesine gönderiyor. Senin yaptığın hiçbir şey yok. Bu şartlar altında hayvancılığın ayakta kalması mümkün değil. Gelelim tarıma. İlk geldikleri zaman yaptıkları şey gübre fabrikalarını özelleştirmek oldu. Bugün gübre ne yazık ki artık tamamen tekelleşti. 3-5 tane yandaş çeteye teslim edildi. Hemen araya gireceğim. Belki Sayın Emre fark etmiş olabilir. Geçtiğimiz haftalarda gübre sahteciliğini belgeledim ben, biliyor musunuz?
Evet, evet.
Sokaklardan gübre topladım.
Ben çok yakından takip ediyorum sizi. İnanılmaz başarılı işler yapıyorsunuz ve o haberiniz çok önemliydi.
Ya Selçuk Bey, bakın gübre topladım sokaklardan, gübre topladım, götürdüm Tarım Bakanlığı'nın akredite laboratuvarlarında analiz ettirdim.
O paylaşımınız. Ve hiçbir yerde çıkmadı. Evet, evet.
%25'i sahte çıktı. İçinden üresini, minerallerini çalmışlar.
Doğru.
Parlamentoda kaldırdım, bakın belgeleri burada dedim.
Ya bir insan rahatsız olmaz mı? Olmaz. AKP'li Grup Başkan Vekili dedi ki ben bunu alayım da Tarım Bakanı'na vereyim dedi. Bir ay geçti. Bir Allah'ın kulu aramadı. Bu bir kul hakkıdır. Devlet böyle yapmaz. Tekrar başa döneceğim. Gübre fiyatı yüksek, mazot fiyatı yüksek, zirai mücadele ilaçları zehir yüksek. Yüksek olduğu için kaçak geliyor İran'dan, Çin'den. Öte yandan diğer girdi maliyetleri artmış durumda. Tarla kiraları yüksek.
Yemin de şimdi KDV'sini artırdılar.
KDV'sini %20 yaptılar. Evet. Yemin ham maddesinin ve premixlerinin KDV'si %20 oldu. Bu şartlar altında tarım ve hayvancılığın ayakta kalması mümkün değil. Ve bu şekilde gıda enflasyonunun önüne geçmek mümkün değil. Türkiye'yi üzülerek söylüyorum ve maalesef iddia ile söylüyorum. Derin bir gıda krizi ve tarım krizi bekliyor. Her seferinde söylüyorum, bu kafayla Türk tarımını bitireceksiniz, yok edeceksiniz, hayvancılığı yok edeceksiniz. Bu şartlar altında bu milleti açlığa ve sefalete mahkum edeceksiniz. Çocuk ölümleri arttı. Çocukların persentil eğrileri düştü. Yani tıbbi terminolojide persentildir. Çocukların büyüme gelişme eğrileri düştü. Daha küçükler. Ve çocuk ölümleri 0-5 yaş arası çocuk ölümleri Avrupa'ya göre %30 daha fazla arttı. Bu tabloda bu şartlar altında.
Bunun da ispatı zaten Avrupa'dan dönen gıda ürünlerimiz.
Bakın
Dünyada Avrupa'da ikinci sıradayız biliyorsunuz.
Zirai ilaç
hemen
Zirai ilaç
kalıntıları, pestisit.
söyleyeyim onunla ilgili de RASFF günlük takip ediyorum.
nedeniyle ikinci sıradayız yani.
Avrupa sınırından geçen yıl geri dönmüş 500 küsür ürünümüz var. Niye biliyor musunuz? Avrupa diyor ki bu gıdaların üzerinde kalıntı var diyor.
Evet.
Peki niye kalıntı var? Yani neden onlarda olmayan şey bizde var? Onu da söyleyeyim. Çünkü Türkiye 23 yıldan beri pestisitlerle ilgili hiçbir yatırım yapmadı. Hiçbir bilimsel çalışma yapmadı. Avrupa'nın standartize ettiği pestisitler, İngiltere'de, Almanya'da, İsviçre'de kullanılan pestisitler pahalı. Peki ne yapıyor bizimkiler? Pahalı olduğu için Çin'den, İran'dan, Irak'tan kaçak pestisitler, ucuz pestisitler geliyor ve bunlar toksik. Bunları gıdalarda, ürünlerde, bitkilerde kullandığı için Avrupa'da analizini yapıyor. Diyor ki bunlar zehirli kardeşim, geri.
Ama biz yiyoruz.
Biz yiyoruz tabii, biz yiyoruz.
Yani biz yiyoruz, evet. Avrupa gönderiyor geri.
Biz yiyoruz. Bu şartlar altında tarım büyük bir krizle karşı karşıya, hayvancılık büyük bir krizle karşı karşıya. Emekliye para bulamayan, köylüye, çiftçiye para bulamayan, hayvan yetiştiricisine para bulamayan, esnafa para bulamayan ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor beşli çeteye para bulurum. Son bir şey daha, bu da yine ekonomide sizinle alakalı bir konu olduğu için altını çizeceğim. Köylü kan ağlıyor. Geçtiğimiz günlerde Maliye Bakanı bir açıklama yaptı, bir karar verdiler. Bundan sonra çiftçi Ziraat Bankası'na gittiğinde kredi isterse diyecek ki SGK borcun yoksa ancak veririm. SGK borcunu öde gel. Vergi borcun yapılandırsan da kabul etmiyorum. Vergi borcunu öde öyle gel. Şimdi bu şartlar altında Cumhuriyet tarihinin en yüksek çiftçi borcuyla karşı karşıyayız. 1 trilyon 300 milyar lira. Dramatik. Ve tarım ürünlerindeki gayri safi milli hasılanın %40'ı kadar çiftçi borçlu durumda. Rakamlara boğmayacağım programı ama çok vahim, çok vahim bir realiteyle karşı karşıyayız.
Muhteşem.
Uyarıyorum, feryat ediyorum, çiftçiye sahip çıkın. Yoksa bedelini çok ağır ödeyeceğiz. Çok ağır ödeyeceğiz.
Yunus Emre Bey, size geleceğim ama bir video daha. Şimdi bir peşin kabul var.
Öyle mi?
Şöyle diyorlar. Ya bu emekli ağlar, sızlar.